Bu gece Kur'an gecesi, bu gece bağışlanma gecesi, bu gece bir ömre bedel ibadetlerle Rabbimize yönelme gecesidir değerli kardeşlerim. Sözlükte Kadir kelimesi hüküm, şeref, güç, yücelik gibi anlamlara gelir. Dini literatürde ise Leyletül Kadir şeklinde Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecenin adı olarak kullanılır. Bu gecenin öneminden bahseden Kadir Suresinde Yüce Rabbimiz şöyle ifade ediyor. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir diye ifade ediliyor. Ve tabi bizler belki uzun yıllardan beri yirmi yedinci gece olarak Kadir Gecesi'ni ihya ediyoruz ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerine baktığımız zaman ne buyuruyor? Ramazan'ın son on gününde arayın. Ramazan'ın son yedisinde arayın. Ramazan'ın son on gününde tekli gecelerde arayın. Bu tür rivayetler var. Aslında Kadir Gecesi gizli. Son on günde. Cenab-ı Allah gizli tutmuştur. Niye? İnsanlar ihya edebilsin diye. O yüzden Müslümanlar itikafa girerler son on gün. İbadetlerini çoğaltmak adına. Değil mi? İtikaf nedir? Kadınlar kendine mescit edindiği evinin bir odasında itikafa girer. Erkekler ise işte nedir? Mahalle camisinde, kendisine evine en yakın bir camide ne yapar? İtikafa girer. Sadece lavabo ihtiyacı için camiden çıkılır. Yiyecek camiye getirilir. O yüzden ev yakın olsun diye. Ha, büyük camilerde mesela iftar veriliyor. Çok kişinin itikafta olduğu. yüz kişi itikafta varsa adam o gün oraya iftar veriyor. Gibi. Nedir? Kifayi sünnettir. Bu beldede bir kişi olmazsa herkes o sünneti yapmadığı için kınanabilir. Allah'tan var Erbaa'da. Bir kişi biliyorum itikafta olan. O bizi kurtarıyor işte. Bu bir kişi bizi kurtarıyor. Ha bunun süresini de kısa tutanlar da vardır. İşte insan itikaf niyetiyle diyor, niyet etse öğlen vaktinde ilkindiye kadar itikafa gireceğim. İftara kadar itikafa gireceğim dese işte o süreyi burada Kur'an'la, zikirle, namaza geçirse o da bir itikaftır diye ifade eden e, alimlerimiz de vardır. Ama en güzeli sünneti olanı son on gün. Allah Resulü son on gün itikafa girmiştir. Niye? Kadir Gecesi'ni yakalayabilmek adına. Değil mi? Son on gündeki her geceyi Kadir gibi ihya eden Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olur.
Bu açıdan bizler de Cenab-ı Allah gizli tutmuş ki insanlar bunu on günde arasın, on günü ibadetle, daha çok ibadete yönelerek geçirsinler diye böyle gizli tutmuştur. Evet, Kadir Gecesi'ni önemli kılan faktör ya da Ramazan ayını on bir aya sultan eden faktör nedir değerli kardeşlerim? Kur'an-ı Kerim'dir, değil mi? Çünkü Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştır ve Ramazan ayında inmeye başlamıştır. Hem Kadir Gecesi'ni hem Ramazan ayını şereflendiren nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim dediğimizde birkaç ayet aktarmak suretiyle önemini ifade edelim. Kur'an, Rablerinin izniyle insanları karanlıktan aydınlığa, yani her şeye galip ve övgüyle layık olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. Yani insanı karanlıktan aydınlığa çıkaran bir kitaptır. Ey insanlar, size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerinize bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Yine Elif Lam Mim, bu kendisi şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için de yol göstericidir. Rehberdir, hidayet kaynağıdır. Değil mi? Muttakiler için yol göstericidir. Gönüllere, dertlere şifadır. Öğüttür, nasihattir. Hükümler vardır Allah'ın içerisinde bizler için yapmamız ve yapmamız gereken. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin ihya edilmesi neticesinde elde edilecek sevabı bizlere şöyle bildiriyor. Kim inanarak ve sevabını yalnız ve yalnız Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni ihya ederse gelmiş geçmiş günahları bağışlanır diye ifade ediyor. Ayet-i kerime ve hadis-i şerifler ışığında değerlendirdiğimiz zaman Kadir Gecesi ile ilgili şu hususlar ön, ön plana çıkıyor. Bu gecede Kur'an indirilmeye başlanmış. Bu gece alemlere rahmet Peygamber Efendimiz peygamberlik vazifesinin başladığı bir gece. Bu gece Kur'an ve insanın buluşması. Bu gece Ramazan ayının son on günü de bu geceyi aramalıyız. Ramazan ayının son on günü geldiğinde diğer zamanlarda yapmış olduğumuz ibadetlerden daha fazlasını yapmamız gerekir. Bu gece içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlıdır. Bu gece Cebrail ve melekler Allah'ın izniyle dünya semasına tecelli eder ve bu gece tan yerinin aydınlanmasına kadar esenliktir. Kadir Gecesi'nin farkında olan, ihya eden insan için bağışlanma, esenlik, dünyevi ve uhrevi birçok güzellikler vardır.
Kandil geceleri birlik ve beraberliğimiz için bir ganimettir. Bu gecede birbirimizi unutmamalı, birbirimize hayır duada bulunmalıyız. Özet olarak bunlar. Peki Kadir Gecesi'ni nasıl ihya etmeliyiz değerli kardeşlerim? Tövbe ve istiğfarla ihya etmeye başlamalıyız. Değil mi? Tövbe ve istiğfar. Önce güzelce abdest alıp gelip teravih namazını kılmalı. İşte yatsı namazı, teravih namazı, vitir namazı. İşte eve vardığında tövbe, istiğfar, Kur'an, zikir, dua, ziyaret, her birisini yapabiliriz. Evet, tövbe istiğfar dedik. Hepimizin hatası mutlaka var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem günde yüz defa Allah'a tövbe istiğfarda bulunur idi. Bizler de onun ümmeti olarak ve hatalı kullar olarak biz de günde çok defa tövbe istiğfarda bulunmalıyız. Hatalarımızı düşünmeli, bir nefis muhasebesi yapmalıyız. Geçmişte ne tür hatalarımız var, onun farkına varıp tövbe istiğfarda bulunmalı. Gelecekle alakalı işte geçmişteki eksikleri gelecekte gidermek adına, bir daha böyle hatalara düşmemek adına değerli kardeşlerim tövbe istiğfarda bulunmalıyız. Ve yine bu gece Kur'an-ı Kerim'i bizler de gönlümüze indirmeliyiz. Onun feyzinden, maneviyatından istifade etmeliyiz. Onu okumalı, anlamalı ve hayatımıza yaşamalıyız. Zaten Ramazan'ın başından bugüne, değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ihya ettik. Cebrail aleyhisselam okur, Peygamber Efendimiz takip ederdi. Peygamber Efendimiz okur, Cebrail aleyhisselam takip ederdi. Bizler de camilerimizde, gerek evlerimizde ekran başında diyelim, mahallede kadınlar bir araya geldiler. Mukabeleler okundu, takip edildi. Kendi evimizde okuduklarımız var. Her birisini işte bugüne tamamlamaya çalışan kardeşlerimiz var gayret edip. Bugün akşam inşallah dua yapılacaktır. Ha, bitirmeyen kardeşlerimiz ne olur? Yarın bitirir, öbür gün bitirir, üç gün sonra bitirir, bir hafta sonra bitirir, on gün sonra bitirir. Onlar da Kur'an'ı bitirdiği zaman Kur'an-ı Kerim'in sonunda hatim duası diye yazar. O hatim duasını elini açıp onu da okursa maksat hasıl olmuş olur. Orada dedelere, ecdada her birine, analara, babalara, hocalara her birine ne vardır? Bağışlıyor zaten orada Arapça olarak. Anlamazsanız hepsi var içerisinde. Aklınızdan geçirdiğiniz her bir şey var o hatim duasının içerisinde. Bunu yaparak nedir? Tamamlayabilirsiniz. Yani bugüne kavuşturacağım diye de gözlerinizi yormayın. Çok az kaldıysa kavuşturun elbette. Ama yüz elli iki yüz sayfayı da yani uykusuz, aç, susuz böyle kendinizi yormaktan, bitap düşmektense kalsın, yarın olur, öbür gün olur. Daha böyle yavaş yavaş okunmuş olur türünde. Acele etmeye gerek yok. O zaman hatim duası yapılır. Siz niyetinizi yaptınız zaten.
Evet, yine bu gece dua edelim. İbadetlerin özü, özüdür dua. Müminin silahıdır dua. Özellikle birbirimize dua edelim. Ülkemiz için, milletimiz için, İslam alemi için, mazlumlar için, özellikle Kudüs'teki dua edelim değerli kardeşlerim. Bu gece kendimiz için dua edelim, evlatlarımız için dua edelim. Ayşe annemiz soruyor, ya Resulallah, Kadir gecesine ulaşırsam o gece nasıl dua edeyim? Allah Resulü şöyle ifade ediyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Fa'fu anna dersek bizi de affet. Ya yani biz olursa daha güzel olur değil mi? Tekrar ediyorum. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle diye böyle dua etmemizi Ayşe annemizden öğreniyoruz değerli kardeşlerim. Ve yine zikir, değil mi? Kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur. Bu gece zikir yapalım. Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin ve sebbihu bukrete vasila. Sabah akşam onu tesbih edin. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah deyin. Elhamdülillah deyin. Allahu Ekber. Bismillah ve bihamdihi. Elhamdülillah. Bismillah ve bihamdihi. Subhanallah ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Bu şekilde ifade edin diyor. Mizanda ağır, dilde hafif iki kelime. Ve yine bu gece ve günler, gün ve gecesinde mutluluğumuzu paylaşalım. Maddiyatımızı paylaşalım. Sahip olduklarımızı paylaşalım. Zekatlarımızı verelim. Fitrelerini vermeyenler bugün versinler değerli kardeşlerim. Artı bir sevap kazanıyorlar. Ve etrafımızdaki ihtiyaç sahibi insanların bayrama sevinçle çıkmasına vesile olalım. Yine bugünler sadece bize ait bir gece olmamalı. Mahallemizdeki, köyümüzdeki varsa yaşlılarımız, büyüklerimiz, onları ziyaret etmeli. İşte kabristanlara gidip geçmişlerimiz ziyaret edilmeli. Hastalarımız varsa mahallemizde, etrafımızda, komşularımızda onlar ziyaret edilmeli. Fakir, yetim, öksüz varsa onların başı okşanmalı. Bu gece herkese karşı merhametli olunmalıdır değerli. Aramızda küskünlük, kırgınlık, dargınlık varsa onlara son verilmeli. Bunlara son vermek için bizler Araya da girelim. Yani iki kardeşin arasını düzeltin buyuruyor Rabbimiz. Varsa küs birliklerimiz bugün onlar için ön ayak olalım. Gidelim, tutalım, bir araya getirelim. Onları barıştıralım. Biz de onların barışması kadar sevaba nail, nail oluruz. Rabbimiz bu görev veriyor bize. Müminler kardeştir diyor. Eğer onların arası bozulur, arasını düzeltin diyor. Bir Müslümanın bir Müslümanla üç günden fazla küs durması helal değildir. Şimdi bu geceyi fırsat bilerek aramızda küskünlüklere, dargınlıklara son verelim değerli kardeşlerim. Bu gece Müslüman kardeşlerimizin dertleriyle dertlenme gecesi. Bu gece onların sıkıntılarına çare olalım. Ramazan bayramına ulaşmaya yaklaşıp bu gecede bayramı bayram gibi geçiremeyenlere yardım elimizi uzatmakla gecemizi daha da güzelleştirelim İnşallah. Yakın akrabalarımızdan, uzak akrabalarımızdan ve komşularımızdan ve daha nice insanlardan sıkıntı içerisinde olan kardeşlerimiz varsa sıkıntılarını giderelim inşallah. Yüce Rabbim Ramazan ayını, idrak edeceğimiz Kadir Gecesini ve nihayetinde kavuşacağı, kavuşmayı umut ettiğimiz Ramazan bayramımızı bizlere hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Kadir Gecesini ve mübarek günlerin hürmetine hatalarımızı, günahlarımızı, yanlışlıklarımızı, isyanlarımızı affı mağfiret eylesin. Bayram sabahını hayırlar içerisinde sevdiklerimizle beraber ulaşmayı, güzel bir bayram geçirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Bu vesileyle Kadir Gecemizi tekrardan tebrik ediyor. Milletimiz ve tüm İslam alemi için hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. İbadetlerimizi dergâh izzetinde kabule karin eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.